Hoş bulduk. Allah razı olsun. İyisiniz.
Abi sağ ol.
Güzelim.
Abi ne yapıyorsun?
İyi, sen de iyisin. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Amin. Amin cümlemize. Hayırlı işler, bol kazançlar. Amin. Dükkan tamam. Tamam tamam. İyi, hayırlı işler güzelim. Allah razı olsun. Sağ olun. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sağ olun.
Hamdolsun başkanım, sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz inşallah.
Allah iyilik versin.
Hayırlı işler, hayırlı pazar. Var güzelim. Gel. Gel.
Çınarcık Belediye Başkan adayımız. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Avni Kurt.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Tanıyorsunuz değil mi? Tanışın.
Hayırlı işler.
Bundan sonra bol bol görüşeceksiniz.
İnşallah. Hayırlı işler.
İnşallah.
Merhaba, nasılsınız?
Ben de Çınarcıklıyım. Ben de İsmail'in rahmetli ablasıyım.
Allah rahmet eylesin. Evet, memnun oldum. İyisiniz.
İyiyim, teşekkür ederim. Kabak olsun.
Ne haber güzel?
Olsun Çınarcık için İnşallah iyi olacak. Herkes için de iyi olur. Allah, Allah, evet.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bir ıslık da sen.